Evet, merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Malum Aralık ayındayız. Artık yılın son günlerindeyiz. Kanalımıza da hoş geldiniz. Aşı aldık. Aşının nasıl soğuk zincirde geldiğini göstereceğim size. Az önce getirdim daha. Bugün ayın 21'i. Aşıyı otobüsle aldım. İzmir'den geldi. Bakın strafor bir kutu. Şu anda yeni açıyorum ben de. Bunu şuraya koyalım. Komple etrafını bantlamış arkadaşım. Aşıyı kimden aldık onu da söyleyelim. Aşkın Bey'den aldık. Aşkın Bey'in cep telefonu numarasına da bizim uygulamamız üzerinden, kuluçka takip uygulamamız üzerinden ulaşabilirsiniz. Orada yem ekipman kısmında numarası var. Evet. Gördüğünüz gibi buzlar erimemiş. Gayet taş gibi. Şöyle ikisini birbirine vuralım. Aşılarımız da burada. iki tane aldık aşı. Aşılarımız şunlar arkadaşlar. Gayet de sağlıklı bir şekilde gelmiş. Oldukça soğuk. Nobilis P201 80 dozluk bir aşı. Şuradan da göstereyim size. Biz bu aşıyı kuşlarımızı Aralık ayında yapıyoruz. Ve tüm yıl boyunca koruma sağlıyor. Hemen şişesini de şöyle açalım. İçinde prospektüs de var. Aşımız bu şekilde. Bu aşının şöyle bir özelliği var. Türkiye'ye yasal yolla giren tek güvercin aşısı bu arkadaşlar. Bu sadece paramiksovirüse karşı etkili. PMV1 halk arasında veba diye isimlendirilen hastalık. Karma bir aşı değildir. İnternette bazen görüyorum karma aşı olarak bahsediyorlar. Ama kesinlikle karma bir aşı değil. Sadece paramiksovirüse karşı, üzerinde de paramikso şeklinde yazıyor zaten. Sadece paramiksovirüse karşı etkili bir aşı. Sadece güvercinler için üretilmiş bir aşı. Ve en önemli özelliği de Türkiye'ye yasal yolla girmiş olan tek aşıdır bu. Faturalı bir aşı.
80 dozluk. Kuşlara da enseden 0.2 ml yani mililitre olarak ya da 0.2 cc olarak uygulanıyor. Aşımız bu şekilde bütün yıl boyunca koruma sağlıyor. Bunu hemen ben dolaba koyayım. Başka bir şey göstereceğim size. Yine aynı firmanın aşısı. Bunu da çıkarayım. Bu iyi oldu. İki aşıyı aynı anda göstermek de iyi oldu. İnsanlar hep soruyordu bana, hocam ne aşısı kullanıyorsunuz diye. Bakın bu da Nobilis ND Broiler. Nobilis ND Broiler aşısı. Bu aşıyı biz dolapta tutuyoruz. İçine her seferinde temiz enjektörle girip kuşlarımızı aşılıyoruz. Ama bu aşıyı sadece yavru kuşları aşılamak için kullanıyorum ben. Yavru kuş 3. haftanın sonunda ve 7. haftanın sonunda 2 doz olmak üzere bu aşıyla aşılıyorum. Ve kolay kolay yavru öldürmüyoruz. Tabii ki her kümeste ölümler olur ama bunu minimize ediyor. Ben 2021, özür dilerim, 2020'de bir tane yetişkin yavrum öldü. Yani 4 haftalık civarında bir tane yetişkin yavrum öldü. Onun dışında yavru kuşumuz ölmedi. Tabii küçükken yuvadan düşme ya da ne bileyim işte birinin onu ezmesi, dövmesi gibi bir iki tane daha kaybımız mutlaka olmuştur. Ama onun dışında bir kaybımız olmadı. Bu da tamamen aşılamayla ilgili bir durum. Bu da sadece tek bir şuş içeriyor. Yani karma bir aşı değil. Nobilis ND Broiler da karma bir aşı değil. Nobilis P201 Pro da karma bir aşı değil arkadaşlar. Bu Nobilis ND Broiler bir tavuk aşısı. P201 olan yani az önce gösterdiğim küçük şişelerde sadece güvercinler için üretilmiş aşılar. Şöyle bir piyasada sıkıntı var. Adamlar bu aşıyı alıyor, daha küçük şişelere boşaltıyorlar ve bu şişeleri çok ciddi rakamlara satıyorlar. Bu anlamda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yıllık Nobilis P201 ile Aralık ayında kuşlarınızı aşılarsanız inanın bütün yıl boyunca rahat edersiniz ve güzel ürün kuşlar ve sağlıklı kuşlar üretebilirsiniz. Dediğim gibi az önce söyledim. Yeni geldi aşımız. Aşıyı İzmir'den Aşkın Bey'den aldık. Cep telefonu numarasını da bizim uygulamamız üzerinde bulabilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz kendisine. Hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve her zaman söylediğimiz gibi hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.